Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Akrep burçları da öyle. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Sevgili akrepler inşallah güzel bir hafta olsun. <coughs> Pardon. Sağlığınızla ilgili bir takım problemler yaşıyor olabilirsiniz veya böyle bir kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz şu dönem. Buna dikkat edin. Yani sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Belki ailenizde birisi bir sağlık problemi yaşıyor. Bununla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Yani birebir siz ilgilendiğiniz için de olabilir bu. Buna dikkat etmelisiniz. Bir konuda bir üst kademeye yükseliyorsunuz. Yani nasıl söyleyeyim? Belki işle ilgili bir yükselme. Bu illaki şey de olmayabilir. Hani böyle işiniz yoktur. Bir iş bulmak, o da bir hani yeni bir şeye geçmek, yükselmek olabilir. Veya işte bekarsanız evlilik olabilir. Yani bir hayatınızda bir değişim var ama bu sanki öyle sizin hayrınıza olacağı için bir yükselme gibi görünüyor burada. Belki hani sorunlu bir ilişkiden çıkıp kurtulma olabilir. İşte yeni bir dönem var önünüzde. Çünkü bir takım böyle bir farklılıklar olacak hayatınızda. Gerçekten büyük bir değişim var hayatınızda. Yani herkesin farklı farklıdır ama yani böyle çok çok büyük bir şey belki beklenmese de herkesin hayatına göre değişir dediğim gibi. Farklı bir tarafta gibi duruyorsunuz. Hayatınızda değişiklikler olacak. Yani büyük demesem de hayatınıza değişik, çok farklı şey. Çünkü bu şeydir, hani bekarlıktan evliliğe geçmek farklı bir deneyim. İşte farklı yerden, farklı yerde oturup bir farklı yere gitmek olabilir. Taşınma olabilir. Hayatınızda yeni bir dönüm noktası olacak. A harfi birinden haber alacaksınız. Bir kısmet var önünüzde, evet. Ama bu kısmeti ya da yaptığınız bir şeyi bir kısmet, yani önünüzde bir kısmet var ama bu sanki böyle şey değil. Hani dışarıdan gelebilecek bir şey değil. Kendinizin yaptığı, emek verdiği bir şey var ve bunu devam ettirirseniz kısmetiniz böyle daha böyle açılacak. Yani yaptığınız şeyle ilgili başarı elde edeceksiniz. Öyle diyeyim. Yani kendiniz ne yapıyorsanız yapacaksınız. Yani etraftan destek almayacaksınız ve kendiniz bir başarı elde edeceksiniz. Kendiniz elde edeceksiniz. Zaten akrep böyle kendi başına yapar, kendi başına mücadele eder. Siz de şu dönem öylesiniz. Böyle kendi başınıza Bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz, becermeye çalışıyorsunuz. Yani yaptığınız bir durum varsa orada ilerlemeye çalışıyorsunuz. Devam ederseniz evet büyük başarı elde edebilirsiniz. Böyle bir şey var. Ve önünüzde sanki böyle evet kendi başınıza yapıyorsunuz şu anda ama sonrasında siz talep görebilirsiniz. Yani yaptığınız işle ilgili güzel fırsatlar çıkabilir. Sonra etraftan da destek alacaksınız bununla ilgili. Bir taraftan da arkanızdan konuşulan konular, dedikodular olabilir. Yani bazıları sizinle ilgili konuşuyor, dedikodu yapıyor olabilir. Bunu duyarsınız ya da duymazsınız bilmiyorum ama sanki böyle bir konuşma kulağınıza gelebilir. Birilerinin konuşması size iletilebilir. Hiç kale almayın, önemsemeyin. Zaten orası bir karanlık geldi bana. Hani dedikodu yapmak, arkadan konuşmak zaten karanlık bir şey. Ama burada sanki söze bakarım, söz mü, hani söyleyene bakarım bir şey sözü var ya, hani böyle zaten bunları söyleyenler, arkanızdan konuşanlar kirli insanlar. Kirli olmasalar zaten böyle bir konuşma yapmazlar. Yani onlar zaten kendindeki konuşuyor. Ha? Kendi çöplüklerine bakması gereken insanlar. Bence hani böyle şey insanlar, hani önce kendi kapılarının önünü süpürsün dediklerim, kendileri zaten kirli ruhlar gibi geldi bana. Burada konuşmanın dışında kendi hayatları da çok iyi olmayan insanlar. Ya da işte kötülükle beslenip nemalanan tipler. Yani böyle boş boş insanlar gibi geldi. Hiçbir vasıfları yok bunların. Onun için kale almayın. Yani evet, direkt duyduğunuz bir şeyse zaten hani cevap verin edin falan ama değmez yani, havale edin, zaten o bulacaktır belasını bu kişiler. Böyle bir durum var. Bu arada bir erkekle ilgili bir haber alacaksınız. Böyle yuvarlak yüzlü bir erkek. Bununla ilgili bir konu var sanki ya da işte böyle birinden destek alabilirsiniz. Eğer bir konuda bir yardıma ihtiyacınız varsa ya da destek almak istiyorsanız böyle bir erkek sanki size bir destek verecek. Maddi manevi de olabilir bu. Maddi anlamda da olabilir. Bir erkekten destek alacaksınız. Bir ev var ve bu ev böyle bir bina düşünün, yarım bir ev. Bu ne demek <laughs> bilmiyorum ama böyle yarım bir ev. Sanki yarısı yıkılmış gibi bir ev var burada. Ya evinizle ilgili bir tadilat mı olması gerekiyor? Evinizle ilgili bir problem mi var? Böyle yarım gibi bir ev çıkmış. Böyle evler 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 böyle bir yarım gibi gördüm burayı.
Bilmiyorum, evle ilgili bir tadilat olabilir, bir ev sorunu olabilir, eviniz kötü halde olabilir. Hani böyle sağlam olmayan bir evse bu olabilir. Buna dikkat edin. Sanki böyle bir durum varmış gibi. Göz aydını alacaksınız. Çok güzel bir göz aydını. Yoldan gelecek bu haber ya da işte siz bir yol yaptıktan sonra o gittiğiniz yolda mı öğreneceksiniz, döndükten sonra mı öğreneceksiniz? Bir yol var ve orada bir göz aydını çıkmış. Sanki belki yolda alacaksınız. Yani artık telefonlarımız var ya, hani belki yolda alacaksınız. Yolda alacağınız bir haber, çok güzel bir haber var ama alacağınız. Yani beklediğiniz bir haber varsa bununla ilgili güzel bir sonuç elde edilecek. Güzel bir haber alacaksınız. İ harfi birinden haber alıyorsunuz ama bu İ harfi böyle dışarıda çıkmış. Böyle hemen yakın zamanda alacağınız bir haber olabilir ya da dışarıdan birisi olabilir. Çünkü bu dışarıda çıkmış İ harfi. Bu başka ama hani bu demin dediğim güzel haber başka, bu başka. O kişiden nasıl bir haber alacağınızı bilmiyorum ama onun dışında fincanın içinde gördüğüm güzel bir haber var ve böyle yaşasın, şükürler olsun diyebileceğiniz bir haber gibi geldi. İstediğiniz bir şey. Evet, içinizde bir sıkıntı var. Bir tarafta birikmiş olan bir durum. Yani halledemediğiniz bir şey mi var, bir sorun var, bir sıkıntı var evet içinizde. Hani tam böyle içinizin sinmediği bir durum varmış gibi. Belki bazı haksızlıkları yaşamış olabilirsiniz. Belki bunlarla ilgilidir. Konu ne bilmiyorum ama hani burada bir şey var. Hani tamamen atmış gibi durmuyorsunuz açıkçası. Öyle gördüm. İnşallah böyle bir durum yoktur ya da varsa da bunu uzaklaştırırsınız hayatınızdan. Biriyle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sanki böyle laf şeyi, böyle çok büyük bir şey değil. Hani bu aile içinde de olabilir bakın bu aile. Çünkü bu hane içinde çıkmış. Yakınınız da olabilir, hane içinden de olabilir. Ya da haneye gidip gelen birisi olur. İşte ne bileyim bir komşu falan bir şey. Onunla ilgili de olabilir. Sanki böyle bir durum var. Biriyle bir atışma durumu olabilir. Anlaşamadığınız bir konu olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Çok büyük bir şey değil ama altta kalmayacaksınız sanki.
Hanenizde bir hani böyle hasta gibi olan birisi var. Demin de söyledim mi onu? Galiba öyle bir şey çıkmıştı. Yine burada da hanede böyle bir rahatsızlığı olan birisi olabilir. Ya bunu ben şuna bağladım. Bilmiyorum ne derece nasıl yorum diyorum hani ay, ne derece bunun şeyi vardır bilmiyorum ama böyle yorumladım. Bu da olabilir. Atıyorum çocuğunuz hastadır, eşiniz ilgilenmiyordur ya da bir şey vardır ya da ne bileyim anneniz hastadır, babanız ilgilenmiyordur. Babanız hastadır, anneniz ilgilenmiyordur. Bununla ilgili onunla tartışabilirsiniz. İşte çocuğunuzla ilgili işte sen götürmüyorsun hastaneye, sen ilgilenmiyorsun, çocuk hasta falan diyor olabilirsiniz. Yani bunu her türlü yorumlayabiliriz. İşte sanki böyle hasta olan kişiden dolayı biriyle tartışmanız da olabilir bu. Yani ne bileyim hasta olan birini ziyarete, ne bileyim anneniz hastadır, işte dayınız, amcanız, teyze, kimse yani cinsiyeti bilmiyorum ama birisi ziyarete gelir işte orada saçma sapan bir laf eder, siz kızabilirsiniz ona. Böyle bir sanki burasıyla tartıştığınız kişi siz ve böyle bir yatan birisini gördüm gibi. Ya da işte senin yüzünden hasta oldu falan diyebilirsiniz belki. Doğru, o da olabilir. Yani senin yüzünden hasta oldu bak annem babam. Ya da işte kardeşinize diyebilirsiniz. Senin yüzünden hastalandı işte üzüldü falan. Böyle bir konuşma var. Sanki böyle bir tartışma ama böyle büyüyecek bir şey değil ama bir laf sokma ya da laf yetiştirme durumu olabilir. Ha, bir kayıpla ilgili de olabilir aslında bu. Belki bir kayıptan dolayı o suçlanabilir. Böyle bir ufak bir atışma olabilir ama burada sanki böyle gereksiz bir konuşma bu. Yani böyle bir durum. Zaten şey böyle çok uzayacak bir şey değil. Böyle seviyeli bir şekilde gibi ama sanki konuşulmasına da gerek olmayacak bir konu gibi. Ya da hatalar anlaşılacak. Burada bir hatayı anlamak, haksızlık yapıldığını anlamak gibi bir durum varmış gibi. Sonrasında böyle pişmanlık duyulabilir bu konuşmadan ya da bu tartışmadan. Onu söyleyebilirim sevgili akrepler. Umarım güzel bir hafta olsun. Hayatınızda kötü giden bir şeyler varsa inşallah her şey yoluna girer ve güzel bir hafta olur. Sevgili akrepler, görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.